Selamünaleyküm dostlar. Bugün sizlere Spor İstanbul nedir? Spor İstanbul'a kayıt nasıl yapılır? Spor İstanbul'dan üyelik nasıl alınır? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Spor İstanbul nedir? Spor İstanbul, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yani belediyenin ilçelerde bulunan, tüm İstanbul'un ilçelerinde bulunan spor tesislerinde çok cüzi miktarda ücret ödeyerek spor faaliyeti yapabileceğimiz alanlardır. Yaklaşık olarak da 20 branş vardır. Aralarında en yaygın olarak da yüzme ve fitness'tır. Yüzme branşı için 2 ay boyunca sadece 150 TL, toplam seans miktarı 12 seans. Fitness içinse 2 ay boyunca 12 seans 150 TL. Şimdi nasıl giriş yapıyoruz? Google'a Spor İstanbul yazınız. Spor İstanbul Online'e tıklayınız. Sağda bulunan 3 noktaya tıklayınız. Giriş yap deyiniz. Aşağı inin, kaydola basınız. Telefon bilginize, kimlik bilginize girip şifrenizi belirleyiniz. Belirledikten sonra TC yani TC'nizde şifrenizi giriniz ve giriş yapınız. Giriş yaptıktan sonra sağda bulunan 3 noktaya tıklayınız. Burada sizin kendi isminiz çıkacak. Burada benim ismim Enes Aslan olduğu için ben çıktım. Sizin kendi isminiz çıkacak. İsminize tıklayınız. Üyelik al deyiniz. Burada branş seçeceksiniz. Branş seçiniz. Örnek veriyorum. Fitness, yüzme, fitness. Tesis seçeceksiniz. Burada hangisi yakınsa konumunuza, evinize en yakın neresi ise onu seçiniz. Ben seçeyim bir tane. Bunu seçtikten sonra bir dakika, bende vermedi. Şimdi seçtikten sonra arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar 18 kontör yani 18 seans 2 ay boyunca 150 TL. Ondan sonra şurada seans görüntüle var. Seans görüntüleye tıklayınız. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar haftanın 7 günü istediğiniz zaman seans alabilirsiniz. Şu saatlerde misal salı günü 6.30, 11.30 ve 12 ve 15.30 var. Burada istediğiniz bir tane ya sabah olanı ya da 12'den sonra olanı. Yani 6.30 ya da 12. Hangisini istiyorsanız onu seçeceksiniz. Diyelim 6.30'u seçtiniz, 12'yi seçemezsiniz.
Aynı şekilde diğer günler için de geçerli. Dediğim gibi 2 ayda 18 kontrol. Yani 2 ay boyunca 18 defa gidebilirsiniz. Bittikten sonra tekrar alacaksınız. Bu aynı şekilde yüzme için de geçerli arkadaşlar. Şöyle yüzmeyi de göstereyim. Yüzme bende çıkmaz. Çünkü yüzme var bende. Yani ben satın aldım. Satın aldığın için çıkmıyor arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim. Yani aktif ürünleriniz listede görülmeyecektir. Çünkü bende var, göstereceğim de. Burada nasıl alacaksınız? Bakın çıktı ama yüzme, bakın göstereyim size. Çıkmaz dedim de çıktı. Çünkü almıştım. Görüyorsunuz Kafkale Spor Yüzme Eğitim Geliştirme Gündüz Üyelik 12 kontrol 150 TL. Sepete ekle diyorsunuz. Oradan da ödemesini yapıyorsunuz. Ya basit, çok basit. Ondan sonra arkadaşlar 3 noktaya tıklayınız. Şurası önemli. Hesabım var. Hesabınıza giriniz. En aşağı ininiz. Eğer ki sizin öğrenci akbiliniz var ise herhangi bir kart çıkarmanıza gerek yok. Çünkü şimdi şöyle misal yüzmeye gidiyorsunuz arkadaşlar. Yüzmeye gidince kart basıyoruz. Ne kartı bu? Akbil aslında. Spor İstanbul kartı. Yani bir nevi akbil, bildiğimiz akbil aslında. Ama normal akbil değil. Öğrenciyseniz diyelim, öğrencide fotoğraf ve isminiz, soy isminiz vesaire yazıyor. Ondan dolayı sıkıntı yok. O geçiyor. Ama yetişkin bireyseniz ise Google'dan İstanbul Map kart var. Oraya girip Spor İstanbul kartı çıkaracaksınız. Hem giriş için kullanacaksınız orayı, hem de oraya para yükleyebiliyorsunuz. Normal akbil olarak da kullanabiliyorsunuz. Bir durun, duraklatayım, göstereceğim. Yani bakın burada. Yani aşağı iniyorsunuz, kartlarım var. Ben öğrenciyim. Öğrenci kartım var. Geçerli oluyor, sıkıntı yok. Diyelim fitness'a gideceksiniz. Bu kartı basıp giriyorsunuz içeriye. Yüzmeye gideceksiniz, kartı basıp. Voleybola gideceksiniz, kartı basıp giriyorsunuz. Onun için bunu sizden isterler, bilginiz olsun. Eğer yetişkin bireyseniz, yani öğrenci kartınız yok ise ne yapacaksınız? Spor İstanbul kartı çıkaracaksınız. Nereden? İstanbul Map'ten. Tekrar şu 3 noktaya girelim. Şöyle seanslarımıza girelim. Dediğim gibi benim yüzme vardı. Yüzme almıştım. Bakın Taha Akgül Spor Kompleksi. 7 seansım kaldı 12 adetten. 150 TL. Buradan basıyorsunuz.
Mesela salı günü gitmek istiyorsan burada 3 seans var. 3 seanstan bir tanesine. Şu an şöyle söyleyeyim, pazartesi salı açık. Bir gün sonra çarşamba açılacak. Bir gün sonra perşembe açılacak. Yani her gün bir sonrakisi açılıyor. Mesela havuzda 50 kişi var arkadaşlar. Bakın. 48 kişi daha boş yer var. 2 kişi almış. Bakın bunda 5 kişi almış. Birincisinde 8'de 9'da. İkincisinde 2 kişi. Üçüncüsünde 1 kişi satın almış. Ya buradan tıklayarak örnek vereyim. Tıklıyorsun. Tıkladıktan sonra buraya tıklıyorsun. Rezervasyon işlemi onaylıyor musun? Ondan sonra işte sana kaydet dediğin zaman arkadaşlar sana mesaj gelecek, kod gelecek. Buradaki koda girdiğin anda onaylamış oluyorsun. Ben girmeyeceğim. Çünkü gitmeyeceğim. Onayladıktan sonra nasıl iptal edersin? Tekrar 3 noktaya girin. Yani son 3 saat kalana kadar iptal edebilirsiniz. Gitmeyeceksiniz. Gitmeyeceksiniz. Son 3 saate kadar iptal edebilirsiniz. Seanslarım diyorsunuz. Şöyle tekrar bakın girdiniz. En sona geçiyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz. Buradan iptalini gerçekleştirebilirsiniz. Bak kaç defa seans aldım. İlk aldığım seans 40 TL'ydi. Zamanla 100 oldu. Sonra 150 oldu. Bakın satışı yapıldı, satışı yapıldı, satış. Bak şunu iptal etmiştim galiba. Çarpı var. Katılmamışım. Ya iptal etmemişim, katılmamışım. Satış yapıldı. Şurada iptal yazacak. Yani şu işlemin altında. Şu an ben satın almadığım için yazmıyor arkadaşlar. Satın alsaydım iptal yazacaktı. Yani buradan iptal edebilirsin. İşlemin altında. Şurada tarihi var. Bakın burada tarihi var. Gitmeden son 3 saat kalaya kadar şu işlemin altındaki o boş alanlar var ya, normalde orada iptal yazar. Satın aldığın zaman yazar. Almadığım için yazmıyor. Yine merak ettiğiniz durumlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bakın tekrardan söylüyorum. Spor İstanbul kaydı oluşturuyorsunuz. Yani hesap. Ondan sonra seans alacaksınız. Seans aldıktan sonra ya da seans almadan önce eğer öğrenci akbiliniz varsa geçerlidir. Öğrenci akbiliniz yok ise Spor İstanbul kartı çıkaracaksınız. İstanbul Map'ten. Google İstanbul Map yazın çıkaracaksınız. Onun için de bir video çekeceğim. Umarım faydalı olmuştur. Bu benim ilk çektiğim bir YouTube videosu. Dil sürçmelerim olmuştur. Kusura bakmayınız.
Tekrardan teşekkür ederim. Dediğim gibi varsa merak ettiğiniz sorular vesaire yorumlara yazabilirsiniz. Destek olmak istiyorsanız da abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakınız.